Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayarak nasıl para kazanılır? Bu videoda bunu göstereceğim. Geçmeden önce kanalıma aşağıdan abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. İlk olarak bu videonun açıklamalar kısmından bu oyunu indiriyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Zaten giriş yapınca bana küçük miktarda bana katkıda bulunuyorsunuz ve siz de oyunu oynuyorsunuz. Bu oyundan büyük miktarlarda ben kazanmadım arkadaşlar. Kuruş kazandım. Size detaylı olarak göstereceğim. Şimdi lafı uzatmadan hemen oyunumuza geçelim. Yani izleyenler şey olmasın, yani beklemesin. Hemen geçelim arkadaşlar. Uygulamamız ismi Candy Pop Star. Bu öyle bir şey. Buradan günlük şeyler olsun. Burayı kapatalım. Buradan bir tane seçeceğim ama reklam gelecek arkadaşlar. Siz seçebilirsiniz. Hayır teşekkürler diyeceğim ben. Oyna diyoruz. Ben böyle yarım kaldım arkadaşlar videoyu çekmek için. Böyle bir bölümler var. Böyle basıyorsunuz. Bunları patlatıyorsunuz böyle. Böyle bir çark geliyor. Elmas var, bir de para var. Elmas çıkarsa da iyi, para çıkarsa da iyi. Elmas çıkarsa biriktiriyorsunuz. Para çıkarsa direkt hesabınıza çekiyorsunuz. Papara hesabınıza bakın, papara. Hemen buradan ben bu reklamı izleyip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Gördüğünüz gibi ne çıkacak? Elmas çıktı. 1.12 elmasım oldu. İddia diyoruz. Sonraki bölüm diyoruz. Şimdi burayı tanıtalım. Şu aşağıdakiler şey işte. Nasıl, özel güç falan yani. Böyle kullanıyorsunuz burada. Zaten kullanmaya gerek yok. Oyun basit. Şurada TL 750 yazıyor yani kırmızı kutuda. O da günlük ödül falan alıyorsunuz. Yani bunu yaparsanız bu kadar para alıyorsunuz falan diyor. Ben bunları aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aldım. Şunu da alalım. Yarın kilidini aç diyor. Neyse biz bakacağız. Böyle biriktirince 7 gün içinde belki veriyormuş. Deneyeceğim arkadaşlar. 750 TL veriyormuş. Bakacağım. Bir de şuradan elması gösterelim. Buradan elması tıklıyoruz. Benim 31.72 elmasım var. Buradan hemen aniden çekebiliyorsunuz. Şimdi ben oradan size göstermeyeceğim arkadaşlar. Size şu çarktan çıksın para göstereceğim hızlıca. Siz tabi bu reklamları izleyebilirsiniz. Bak burada elmas çıktı. İzleyip biriktirebilirsiniz. Hemen yaptık. Ben şu reklamı da izleyip geleyim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hadi hadi, elmas çıktı yine, neyse. Devam edelim. Bir elde hemen atayım hızlı hızlı şöyle. Basacaksınız arkadaşlar. Çok basit zaten. Böyle dokunacaksınız. Bunları ben yapmayacağım. Aa, reklam geldi. Ben bu reklamı da geçip geleyim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Reklamı hemen geçtim 2 dakikada. Şöyle dokunalım. Yani basacaksınız böyle ekrana. Hemen şöyle dokunalım tak.
Hemen onu da aldık. Ben şuradaki reklamı da izleyip geleyim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hadi para çıksın. Ya. Neyse arkadaşlar, devam edelim yine. Sıkıntı yok. Ben şunu da oynayayım geleyim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Hop, para çıktı arkadaşlar. 0.04. Bunu iddia diyoruz. Benim Papara hesabım kayıtlı olduğu için hesap bilgileri Papara. Gördüğünüz gibi çekilmek diyoruz. Hop. Şimdi geri geliyoruz. Hemen buradan paparamıza göre. Hemen şuradan parmak izi okumadı. Neyse kendimiz yazak. Gördüğünüz gibi saate bakın. Buraya bakın. 0.04 geldi arkadaşlar. Size uygulamayı tanıttım. Açıklamalar linkinden indirip kayıt olursanız çok mutlu etmiş olursunuz. Uygulama kolay, basit. Yani indirirseniz sevinirim. Benim videom bu kadardı. Kanalıma aşağıdan abone olup bir like atıp bir yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.